Uzaylıların dünyaya geri döneceği tarih dedi.
Then the date 2012 must be wrong too. So you are never sure if the dates are correct or not. On one point, I am very sure the extraterrestrials will return sooner or later. This will be a shock for mankind, but we don't have a date.
Mayaların üstün astronomi ve matematik bilgisini uzaylılardan aldığını ileri süren Daniken, Maya takvimiyle ilgili önemli bir ayrıntıya daha dikkat çekti.
Should return on December 21st, 2012. But that's according to the Maya calendar. Now we have to translate the Maya calendar into our calendar, which is very complicated. The starting point of the Maya calendar is August 13th, 3114 BC. If this calculation
NASA'dan, Vatikan'dan, Diyanet'ten sonra Erich von Daniken'de 20 daha pek çok hasta var.
Birilerinin tavsiye ettiği için doktor dışı ilaç veya işte bitki ekstresi kullanmamamız gerekiyor. İşte böyle vahim sonuçlar da çıkabiliyor.
21 Aralık yaklaştıkça kıyamet tartışmaları daha da alevleniyor. Tartışmaya son olarak Tanrıların Arabaları kitabıyla bir dönem bilim dünyasında büyük yankı yaratan araştırmacı yazar Erich von Daniken de katıldı. ATV'nin sorularını yanıtlayan ünlü yazar, Mayaların uzaylılarla irtibatta olduğuna inandığını söyledi.
Dünyadaki büyük antik medeniyetleri uzaylılar kurdu dedi, Mayalara örnek gösterdi. Tanrıların Arabaları adlı kitabıyla bir dönem büyük popülarite yakalayan Erich von Daniken, Mayaların kıyamet kehanetini ATV için yorumladı.
According to the Maya calendar,
Mayalara göre söz konusu tarih, kıyametin kopacağı tarih değil. Maya tanrılarının yani uzaylıların